Arkadaşlar çok özür dilerim. Orada bir video bitti. Şey arkadaşlar şey oldu, şey video kaydı durdu. O yüzden. E, of sakın.
Açma.
Dedim ben ya, Allah Allah, sakın dedim. Uy, kediye bak çok tatlı. Hayır ben sana ne güzel oynuyor. Erik dalı çekiyor bu. <laughs> Hele bak bak kedi. Kedi öldü. Aha. Bunlar korktu. Amerika. Şimdi Türkiye gelecek arkadaşlar. Türkiye birazdan. Ama Türkiye.
O ne lan? Benimkine.
Ay biz böyleyiz işte ha. Çin. Onlar da yemek için şey yiyorlar ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu ne lan? <laughs> Oynuyorlar lan polisler. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Aa. Pasını kayıyordu. Acaba erkekler tuvalete nasıl giriyor? Oo, disco disco parti yapıyorlar. Bu ne lan? <laughs> Şu erkek çok komikmiş erkekler. Kızlar. Bu da ay. Bekle ben de döveceğim şu anda. Bekle videoyu durduralım bir. Olmadı. Nasıl yaptım lan onu? Ne yaptım? Ne yedim? Bir şey yedim. Bilim at parçası. Parçası. Bilim at parçası. Şuradan var demek. Şuradan at parçası.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Oy! <laughs> Sonunda jumpscare oldu.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Kafalar çekmiş bunu.
Anne bilerek düşürmedim. Bir de dalga geçiyor.
Bunu heceleyerek şey yapıyor. Kaç almış?
കളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി മരത്തിൻ.
Arka sıradaki ar <laughs> Oha! Bu ne lan? Gülesin tabi gelir. Şey oynuyor, disco disco yapıyor resmen ya. Allah Allah. Ay ay yakala diyor onu. Kedi kedi diyor yakala kedi. Kedi yakalar mısın canım arkadaşım bak. Bak kedileri çok severim. Bak Minnoş diye bir arkadaşım var dışarıda. Nereye gidiyor?
Osmanlı tarihi. Oh.
Kedi öldü. Aha.
Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Ya matematiği niye geçti? Matematiği çok seviyorum ben. Matematiği sevmeyen varsa gerizekalıdır ha.
Öyle demek istemedim de. Yani sevmeyen e, ileride hiçbir şey olamaz. Anne olamaz, hiçbir mesleği yapamaz.
Ne yapacağım ben, çok korkuyorum. Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz? Bir dakika abi. Tamam abi, şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down.
Bu ne diyor lan? Sen yabancı mı? Yani sen Türkçe mi konuşuyorsun yoksa Amerikaca mı?
İstiyor abi. Sustuk abi.
Ne istiyor abi? Su kahve. <laughs> Bebe.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsan dünya yok olur.
Bas. Ne oluyor lan? Bastı.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Korktu çocuk. <laughs> Bana da böyle bir şey yapılsa aslında korkarım. Ay şarkı söylüyor. Burada komik ne olabilir ki?
Ahey ahey ahey.
O neydi? Aha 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 ne dedi unuttum.
Taktım sensin.
Aha aha
Ahey ahey ahey.
<laughs> Burası ben evet burası. Ay. Ne dediğini unuttu kadın. Abla yani. Ne yapayım? Ne? Ha. He, gerçek.
Bir gün askerde yatıyorum. Tenbaşı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. dedim, beklesin.
Dede sen- sen TikTok mu çekiyorsun dede?
Bir gün önce Eray'ı kurtarmışım, bir de sabah içtimaya katılacağım.
Dede, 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 ah dede, ah dede.
Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar.
Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Ee, Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Bekleyin arkadaşlar.
Enişte ne yaptın?
Şu videolar evet arkadaşlar bu videolarda şey şarkılar olduğu için
Dobloyu sattın mı?
Avradını.
geçtim.
Ulan gat diye evlenemedik ya.
<laughs> Burası çok komik. Bekle biraz. Amca amca ne yapıyordu orada?
Böyle sultanlık mı olur lan?
Amca delirmiş.
Ulan gat diye evlenemedik ya. Çamaşırcığımızı bari bir yık.
Amca oynuyor. Am o... Ana, amca göbek at, at göbeği at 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 at.
Ne güzel oturmuşum oyun oynuyorum. Bizim makine yine çıldırmış. Kazan çıkacak neredeyse. Hadi kaç. Yeni tarz. Yeni farz var. Yeni yeni aşk Yeni yeni aşk var.
O ne lan?
Hız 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 hız. Hadi flex.
Ay köpek canavar.
Ne haber lan? Yolu kesmişsiniz eşkıyalar. Kimseye
Koş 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 koş.
Burada komik bir şey yok da korkunç bir şey var. Köpekler peşine geliyor şu an.
Sevgilim yok.
Ya Harry Potter'sa kesin komik bir şey vardır.
Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen.
Sevgili yok diye üzülen Harry Potter. Harry Potter. Söyleyemedim. Amca ne yapıyorsun amca? Disco yaptın. Anne. Ay amca. Evet.
Temizlik yapan adam görmedin ya. Bak şimdi. Bak şimdi.
Oh my god, oh my god.
Ha? Şu kız böyle manzara gibi profilde bak bak doymazsın. Gerçekte de çirkin kurak gibi kaçacak yer ararsın resmen.
Oğlum sen akraba evliliği misin lan?
O ne ya?
Yani annenle baban akraba mı?
Ee, karı koca.
Ne desem boş lan sana.
Annesiyle baban evli değil. Unut, nasıl anlatsam bilmiyorum. Zaten siz anlamışsınız. Babam.
Dayak yemeyi severim.
Gel ben sana tokat atayım bir tane, sen ölürsün ama nasıl bir gibi yere yapışırsın. Aga be. Aga ba. Aga be. Aga be.
Olabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi, o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız lütfen.
Lan pencere açık ya. Aşkım ya.
Oy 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 diyor. Kaplan ka, Kaplan kardeş bak seni de çok seviyorum. yedi bin T L. yedi bin T L kazan.
Şu internete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı.
T L kazan. Dede varsa kesin komiktir.
Doğru yoldayız, devam et.
Geliyor.
Şşt, yavrum takılalım mı? Nasıl ya?
Olur, süper olur.
Yani senin şimdi gerizekalı aptal ne diyorsun diye bağırman gerekmiyor muydu?
Devam eder misin?
Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner misiniz aşağı?
Aa, manyak mısın be?
Memleketin ayarlarıyla oynadınız ya. İn aşağı.
Deli midir nedir?
Psikopat kedi yazıyor alta. Sizin için okudum. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.